Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüyle hoş geldin. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca başlayalım isterseniz. Şuradan savaşçı kutumuzdan başlayalım. Büyük kutu 56 yazdı. Büyük kutu 62 yazdı ve karakter çıkmadı. 5 yazdı, bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar, şimdi de biraz kupa kasalım isterseniz. Bir maçta kupa kasalım bence. Bir maçta kupa kasalım arkadaşlar, gelin hep beraber. Bir maçta bir maç veya iki maç kupa kasalım. Gelin beraber. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle burada adam yok. Burada da yok. Buraya geçelim biz o zaman. Gel baba pro affetmez. Videoya ne yapıyoruz? Like atıp abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu video iki maç da atabilirim, bir maç da atabilirim, belli değil. Bir kutu açılımımızı yaptık. Arkadaş olduk Byron'la, bakalım şimdilik. Ama satacağım tabii ki de, baba pro affetmez yani. Hadi be arkadaşlar, koltuğun orada olduğunu bilmiyordum. Niye yorumlara yazıp hemen söylemediniz bana?
Slow and steady wins the race.
Orada olduğunu söyleseydiniz arkadaşlar keşke bana.
Slow and steady wins the race.
Gel gel baba pro affetmez gel.
Oh, shoot.
Ya bak sütü kaşınma kardeşim. Öldüreceğim seni, ağlayacaksın sonra gideceksin yani. Anladın mı? Tam sinir etme yani.
Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Brawl Stars'ın devamını istiyorsanız videoya like atıp abone olun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, eğer bu videoya tam 15 beğeni gelirse sizlerle birlikte YouTube'da tam 3 saat canlı yayın açacağım. Hadi bakalım, desteklerinizi bekliyorum. Veya Anadolu'ydu. Hangisi de gelirse artık bu videoya o kadar like gelirse yani yapacağım. Baba Pro affetmez. Dur. Burada bir Rosa var. Haritada bir Rosa var. Ama anladık. Bence fazla bulaşmayalım. Rosa yoksa bizi paf küf yapacak. Sen de çık sütü artık. Saklanma böyle. Ne kadar korkak çıktı bu sütü de ya. Bak. Git abi bence sığ. Yoksa Baba Pro seni kesecek. Baba Pro onu kesecek, onu istiyor yani.
Hello, hello, hello. I might be slow, but I can sure make it snow. Oh, shoot.
Hadi be. Birinci oluyorduk az daha arkadaşlar. Evet, o zaman son maçımıza girelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Son maçımıza giriyoruz. Gale'ı da 20 rütbe yapıyoruz arkadaşlar.
Slow and steady wins the race.
Maç inşallah 20 rütbe yaparız diyerekten başlıyoruz. Evet. Evet, Gale'ı da 20 rütbe yapıyoruz arkadaşlar. Ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. 15 dakika dediğim gibi YouTube'da 3 saat canlı yayın açacağım. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay çılgın çocuk YT ailesi.